Arkadaşlar o yüzüm nasıl var? Biz düğüne gidiyoruz. Ay kınaya.
Zeynep abla ne düşünüyorsun?
Beraber kınaya gidiyoruz. Güzel, biraz erken gidebilseydik güzel olacaktı ama olsun, yine de güzel yani.
Modumuzu bozmuyor.
<laughs> Aynen. Oynamaya gideceğiz. İyi gezelim. O zaman da birkaç günü vardı. on günü on beş günü falan var diyordu. Bana yazmıştı işte ablam.
İki hafta. Ilgıtı kim gösterecek?
Yengem gelmemiş bugün.
Canım nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlı.
İyi mi?
Ben bunu YouTube'a açacağım ama.
İyi abla.
Tamam.
Bugünün kahvaltısını bugün
<laughs> Kendimi YouTube'dan izleyeceğim.
Beni şimdi çekme böyle.
bir... Tamam çekmiyorum seni.
Tabii bu ters mi?
Yok.
Abla sıkabilirsin.
Sık sık.
Böyle mi?
Aa evet, yanlış mı?
Bence böyle.
Yakıştı.
Ya.
Zeynep abla bak çok iyi oldun. Bir de şal gibi yaptık sana.
Bu ne lan? Gözümün önüne
Bunu nasıl yapacağım? Böyle mi yapacağım?
Aynen istediğin gibi içten de atabilirsin.
Galiba böyle. Ben biraz geriden yapsak ya.
Bak bana.
İstersen iki taraflı at, arkadan bağlayalım, rahat
Boneni görmesini istiyor musun?
Onu alttan böyle al.
ol.
Boneni geriye at. Tamam. Dur bekle.
Arkadaşlar bakın videoda çıkan herkesin rızası var değil mi?
Evet.
Evet.
Beni boneyle çekmediysen var.
Yok buraları atacağım. Ablam yüzünden atamayacağım ki.
Lan benim başım açık açıktı lan. Ben benim rızam var bir kere Zeynep.
Aynen.
Aynada.
Kanka benimki ama sizinki.
Tabii saçmalama. Neresi olmadı söyle. Hemen düzelteyim.
Ben tam...
Çek.
Ay bir dakika gelini çekebilir miyim?
Şöyle.
Dur.
Herkes yoruma bekliyor.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Ne hissediyorsun Nilüfer abla gelin kınan olduğu için?
Ee, şu an çok heyecanlıyım. Taybeler gelmedi. Bunlara çok kırıldım ilk başta. Şu an geldiler.
Bana deseydin, bir şey söyleyeceğim, bana deseydin ben gelirdim sabahtan.
Evet, Nurhan gerçekten evde niye gelmedi?
Benim hiçbir şeyden haberim olduğu için olabilir mi?
Ben de ablama temizlik yaptım. Gittim o kadar.
Ben de çalışıyordum.
Ay doğru.
Senin şey bak Tayyip. Abla Tayyip ablanın kare şal.
Değil mi de? Ben ara sanıyorum.
Tabii. Tabii niye bugün şanslısın?
Tayyip abla bak.
Güzel olmuş kız.
Tayyip abla.
Alo.
Kız çok güzel oldu.
Kapıyı açın biraz hava.
İğnele, iğnelememiz lazım ama.
Efendim?
Konuşamadım. Anne iğnele. Anne iğne.
Evet.
Beni de çeksene.
Tamam.
Gel buraya. Çek bak.
Rabi sen ne hissediyorsun gelinin kız kardeşi?
Ben heyecandan hiçbir şey hissedemiyorum.
Durun sizi ben buradan çekeyim.
Normal mi?
Rabia.
Makas. Ay tam şu an geldi.
Hoş geldin.
Şu an arası vereyim mi?
Altınları kötü mü durdu?
Bu müziği siz mi açtınız?
Hayır bence gayet güzel durdu.
Dedim. Tabii tam şu an vaktinde geldi biliyor musun?
Hmm.
İşte.
Kız oraya gitmiş.
Kaybet.
Sen kendin alsın.
Ben sıkıştım.
<laughs>
Nasıl rahat ediyorsan yapıyorsun.
Abla istediğin gibi sıkabilirsin.
Heh, tamam arkayı da hallettim.
Tabii tamam.
Ben tamam.
İyi mi şöyle?
Bize zılgıtı kim öğretecek?
Böyle iyi. İyi.
Yengem gelmedi ama şeyde Kanada.
Biraz daha sıkabilirsin abla eğer geliyorsa. Sen. Zeynep abla sen?
Tabii sprey ister misin?
Çok gevşek mi iyi mi?
Şey sabitleyici
Aa biz
Böyle iyi abla.
falan.
makyaj spreyi sıkmadık.
Sabitleyici getireyim mi?
Ben sıkmam.
Ben sıktım yüzüme.
Sen sana getireyim mi?
Ben yüzüme sıktım.
Gerek yok vallahi istemiyorum.
Oldu mu?
Zeynep'im sen kemer takmayacak mısın?
Aa bak çok güzel oldu. Allah.
Yok Değil misin?
Ama bak benim yüzüm bak bakayım.
Bir de istersen bir deneyelim.
Sizin. Abla o iğneliği de şey çantaya at.
Olmadı iğneleriz onda. Ha?
Bak bak.
Olmadı iğneleriz onda.
Yok yok ya.
Seninki şöyle duruyor ya, anladın mı?
Sade daha iyi.
Gerçekten. Ben onu kendim kalkıp ya.
Böyle çok güzel oldu.
Ya.
Sen o kadar güzel olmuşsun. Gerçekten.
Vallahi.
Şurası bak çok yakışmış.
Çok yakışmış. Ben biraz bana tuhaf geliyor.
Şöyle.
Ne güzel bak makyajını şalını kendin yapmışsın.
Şöyle olmasını mı istiyorsun? Ha, aynen abla böyle katlı
Vallahi.
Son kere kendime bakayım.
dursun.
Bak çok güzel.
Şuradan. Hayır böyle mi?
Bak şöyle.
Sen kendin ayarla, ben iğneleyeceğim.
Rabiş bak. Rabiş. Ben...
Bakarsa söyle.
Ne?
Bak, ay özür dilerim, özür dilerim. Şimdi bak şu an oldu bence.
Çok iyi. Aynen çektim.
Çantalarınızı alın hemen çıkalım Ezma.
Dur fotoğrafını çekeyim gelin.
Ha.
Böyle çekeceğim ama. Tamam çektim.
Abla kemer kırık geldi.
Abla ne hissediyorsun? YouTube atacağım bunu.
He?
YouTube atacağım.
He, Allah Allah.
Evet. İzlersin artık.
Yok yenge ben çok utanırım. Ben hiç sevmem böyle şeyleri. Ben böyle şeyleri sevmiyorum. Ay bakayım. Sen şey televizyondan çeksin.
Falan. <laughs>
Evet arkadaşlar. Ama ne o? Nilüfer nerede?
Rabis gel, Rabis, Rabis gel.
Abla inek mi? Ha bilmiyorum ki. İnek gelin ya.
Hadi hadi sizi bekliyorlar aşağıda.
Aşkım benden.
Sen değil değil.
Ha.
Hadi.
İnmeyecek. Abla inek.
Arkadaşlar Nilüfer ablanın kınasındayız. Kınasına gidiyoruz.
Diyoruz. Kına ekip.
Bunlar böyle giyindi.
Tam kadro.
Arkadaşlar bu kızlar böyle giyindi.
<laughs> Maalesef. Şu an bizim için. Şu an sade olmayı o kadar çok isterdim ki. Bu ne ya?
Arkadaşlar biz Çankırılıyız.
Ben mi evleniyorum?
Üçümüz de Çankırılıyız.
Ben mi evleniyorum? Efendisi bu durumu. Allah Allah. Allah Allah. Bebeğim sen babaannenle Sen hala paranın yanında mı çalışıyorsun? Paranı düşürürsün öyle öne çıkarma, tamam mı? Anda ama çok mutluyum. Yeni şu... Çekiyor. Oo.
Arkadaşlar
Falan takıyorlar, gördün mü?
düğüne, ay, kınaya dair bir fikirlerinizi alabilir miyim?
Bizi arka planda bırakıyorlar şu anda.
Niye?
Taç taktılar onlara, bize taç takmadılar.
İnanamıyorum.
Şunu bile zorla aldık, kadın vermiyordu ya.
Ama bak bunu YouTube'a koyacağım, kavga olmasın.
Bana bir tane veriyor, diyorum ki abla bir tane daha verir misin? Diyor ki ama ama sayılı diyor. Dedim ki ama biz üç kişiyiz. <laughs> Yeter ya.
Rabiş, Rabiş bize de.
O gelinin gelinin. Gelinin şeyini mi alacağız?
Ne? Ya of ya.
Ya çok güzel oldu. Bittik bittik ya. Çok yorulduk. Video çekecek. Dur. Ha.
Ben bir güzel. Çok yandı. Halay çektik sürekli. Galiba doldular. Emin değilim ama.